Sihirli Dokunuşlardan hepinize merhabalar. Bugün benim de çok merak ettiğim bilinçaltı temizleme ve enerjiyi konuşacağız. Hülya Hanım bizimle beraber. Hülya Bülbül, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hepimizin merak ettiği konu enerji, pozitif enerjiler ve bilinçaltı temizleme ki hepimizin bence ihtiyacı var.
Evet. Hı hı. Evet.
Bilinçaltı çünkü 0-7 yaş arası gelişiyor ve mutlaka herkesin az ya da çok travması oluyor.
Evet.
Ve maalesef davranışlarımızı bilinçaltı tayin ediyor.
Evet, illa ki.
Birçok davranışımızı bilinçaltı ile yapıyoruz.
Evet. Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl oldu da bu enerji işleriyle uğraştınız? İşletme mezunusunuz esasında.
Evet. Ben hayatımda kısır döngüler vardı.
Hı hı.
Bunları nasıl işte çözüm bulabilirim, ne yapmam gerekiyor, neden bunları yaşıyorum dediğim bir an bu enerjilerle tanıştım.
Hı hı.
İşte seanslar aldım, sonrasında eğitimler aldım ve seanslar verip eğitimler vererek bu işimi geliştirdim.
Esasında şifa iki yönlüdür. Şifa verirken şifalanıyorsunuz da değil mi?
Evet, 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 kesinlikle.
Evet, yani esasında kısa döngü yaşadım diyorsunuz. Hep aynı hatalar veya aynı şeyleri mi yaşıyordunuz?
Hı hı. Yani başlıyordum, başladığım yere tekrar geliyordum.
Hı hı.
Yani ne kadar güzel de olsa, ne kadar iyi de yapsam yine aynı yere geliyordum. İşte gerekse maddi durumlarda, gerekse işte normal hayatımda, normal duygu durumlarımda hep aynı yere geliyordum.
Hı hı.
Baktım artık dedim bunu çözmem gerekiyor. Yani bunu değiştirmem gerekiyor, bir şeyler yapmam gerekiyor.
Hı hı.
İşte tam böyle dediğim bir an nasıl yapabilirim, nasıl çözebilirim dediğimde enerjilerle tanıştım. Ve seanslar aldım. Sonrasında eğitimlerini aldım. Ve kendimi geliştirerek hem seanslarını vermeye başladım hem de eğitimlerini vermeye başladım. Şu an eğitimlerini veriyorum, seanslarını yapıyorum.
Çok güzel. Bir de hipnoterapi yapıyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Reiki ve hipnoterapi ağırlıklı.
Evet, enerji seansları.
Peki bilinçaltı nedir?
Bilinçaltı bizim anne karnından itibaren ebeveynlerimizden, toplumsal hayattan, çevremizden, sosyal hayattan ve ortamdan aldığımız, farkında olmadığımız alışkanlıklarımız ve farkında olmadan yaptığımız davranışlarımızdır.
Hı hı. Evet. Genelde çocuk yaşta gelişiyor.
Anne karnından itibaren 0-7 yaşa kadar gelişiyor.
Ama iş travmasız da 7 yaşa kadar <laughs> gelmek mümkün değil.
Evet, evet,
Yani mutlaka bir evde tatsızlık olabilir ya da dış faktörlerden tatsızlık olabilir.
tabii ki de.
Yani az ya da çok hepimizin bilinçaltında problem var demektir.
Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
Bilinçaltımız kaset gibi zaten anında her şeyi kaydediyor.
Hı hı.
Doğru mu yanlış mı diye hiç ayırt edemiyor. O yüzden yani çocuklarda özellikle çok önemli.
Bir hocamız Gülseren Buğdaycıoğlu'nun dediği gibi doğduğumuz ev kaderimizdir ve tabii ki orada öğreniyoruz sevgiyi de, güveni de, her şeyi de ve yaşamımızı o planlıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet. Hı hı. Evet, kesinlikle. Zaten yaptığım seanslarda da en çok çocuklukta yaşamış oldukları travmalar, çocuklukta yanlış öğrenmeler oluyor.
Tabii kesinlikle. Peki önce durum nedeni mi tespit ediyorsunuz?
Evet, önce olay neden olmuş ki bu travmaların altında yatan da muhakkak bir duygu oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle o duyguyu buluyorum. Duyguyu bulduktan sonra zaten şifalanma başlıyor.
Peki siz öncelikle kendiniz için başladınız değil mi?
Hı hı, evet,
Hayatınızda bir katkısı oldu mu?
kesinlikle. Ben önce hep negatif tarafından bakıyordum. İşte yaşadım.
Her şeyin negatif tarafından.
Aynen, aynen. Sonra bunun farkında değildim ama işte neden bunları yaşadığımı bilmiyordum. Bu bilinçaltı seansları aldığımda bunların farkına vardım ve hepsini tek tek çözdüğümde benim hayatım daha güzel değişmeye başladı. Farkındalığım artmaya başladı ve artık yaşadığım olaylara, yani başıma ne gelirse gelsin ben burada neyi öğrenmem gerekiyor diye bakmaya başladım ve bardağın dolu tarafından bakmaya başladım. Daha güzel, pozitif bakmaya başladım.
Peki çevreniz destek verdi mi bu konuda?
Yani ilk başta ben kendi hayatımda uygulamaya başladım. Hayatımdaki değişiklikleri görenler sormaya başladı. İşte sen değişiyorsun, hayatın değişmeye başladı, işte sen ne yapıyorsun, nedir bu değişikliğin sebebi dediklerinde ben bunları anlatmaya başladım. Anlattığımda da gerek benden seans aldılar, gerekse eğitimler verdim. Onlar da şu an çok iyi yerlerde bu işi yapıyorlar.
Peki. Olumlamalar şu anda çok moda.
Hı hı, evet.
Yani sabahleyin sabah olumlamalarla uyanmak ya da akşam ya da gün içinde eğer problem yaşıyorsam bir olumlama ben de açıyorum YouTube'dan ya da başka bir yerden açıyorum.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
Ya da gece yatarken olumlamalarla uyumaya ne diyorsunuz?
Hı hı, evet. Eğer ki bilinçaltında bir travma varsa bu olumlamalar bir işe yaramıyor.
Hı hı.
Öncelikle o travmayı temizlememiz gerekiyor. O negatif kodlamayı temizlememiz gerekiyor. Temizledikten sonra zaten olumlamalar da etki etmeye başlayacaktır.
Peki şu anda daha yani dedelerden de gelme travmalar oluyor deniliyor.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Atalardan gelen, bize ait olmayan.
Atalardan gelen olmayan mutluluk transfer olmuyormuş ama çözülmeyen problemler transfer oluyormuş.
Hı hı, evet. Evet, kesinlikle.
Ben de konuklardan öğreniyorum.
Hı hı, kesinlikle.
Onlara da faydası olur mu?
Tabii ki de. Zaten bakıyoruz kişiye atıyorum bir sorun olduğunda kişiye baktığımızda kişide bir şey çıkmayabiliyor. Ta atasından gelen bir kodlama olabiliyor. Ya da küçükken hiç tanımadığı bir insan işte yanında negatif bir durum paylaşmış, negatif konuşmuş mesela. Onu bilinçaltı kodlamış, sanki onunmuş gibi hayatına devam etmiş ve bütün hayatını etkilemiş.
Kesinlikle. Hatta şimdi diyorlar ki hani fal bile baktırmayın. Çünkü bir şey negatif bir kodlandı mı sizin hayatınız ona göre ters gidebilir.
Aynen, evet. Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla esasında belki de pozitif insanların yanında mı durmak lazım?
Aynen. Zaten pozitif insanların yanında durmak isteriz. Negatif insanların yanında durmak istemeyiz ve bir insanın enerjisi ne kadar yüksekse o kadar düşük frekanslı insanları çeker. Yani onların yanında olmak isteriz. Onların enerjisinden besleniriz.
Doğru söylüyorsunuz. Yani bazen bakıyorsunuz birisini yanında oturunca hani sorunların çözülmüş oluyor.
Evet,
Kimisinin de yanında oturunca böyle daha ağırlaşıyorsun, esnemeye başlıyorsun.
evet, evet. Hı hı.
Negatif enerjili bir insanı pozitif enerjili bir insana çevirmek mümkün mü? Ya da yani kendi arzu ediyorsa?
Mümkün, mümkün. Evet, kendisi istiyorsa yapabiliriz. Öncelikle kendi enerjimizi korumamız gerekiyor. Biz enerjimizi koruyamazsak enerjimizi kolaylıkla çaldırabiliriz.
Hı hı.
Başkaları da bizim enerjimizden beslenirler. Bunu korumamız gerekiyor. Koruduktan sonra zaten ne kadar negatif insan da olsa onları pek etkilemiyor bizi.
Kesinlikle.
O negatif insanlar da bu enerji uyumlamalarıyla, enerji seanslarıyla enerjilerini değiştirebilirler.
Nepal'de öğrenmiştim. Yani negatif insanlar ya da negatif olaylar çakralarını kapatıyormuş.
Evet, evet, bloke edebiliyor.
Gün bloke edebiliyor ama gün içinde kapanıp tekrar açılabiliyormuş. Dolayısıyla sürekli o çakra
Hı hı.
temizlik işini yapmak gerekiyormuş.
Evet, evet, aynen. Blokelerden öncelikle arınmamız lazım ve bu enerjilerle sürekli kendimizi yenilememiz lazım. Sabah kalktığımızda da öncelikle kendimizi koruma altına almamız gerekiyor bu enerjilerle, negatif etkilere karşı kendimizi.
Nasıl koruyacağız?
Yani gümüş mor alevle yapıyorum ben ya da Reiki ile yapıyorum. Sabah kalktığımda işte kendimi gümüş mor alev enerjisiyle bir koruma fanosu, koruma balonu içerisine alıyorum. Ya da Reiki ile yaptığımda Reiki enerjisiyle yine koruma balonu altına içine alıyorum. O zaman gün içerisinde kendimi daha pozitif hissediyorum.
Mor gümüş enerji mi dediniz?
Gümüş mor alev.
Gümüş mor alev.
Hı hı.
O nasıl bir şey? Ben ilk defa duyuyorum.
Gümüş Gümüş mor alev değişim ve dönüşüm enerjisidir. Buna el verme gibi düşünün. İşte inisiye deriz biz, uyumlama yapılır. Uyumlama yapıldıktan sonra bu enerji bizi frekansımızı değiştirir. Frekansımız değiştiği için de bizim hayatımız değişir, sosyal çevremiz değişir, bulunduğumuz ortam, bulunduğumuz her yer değişir.
<laughs> Uyumlama nasıl oluyor?
Uyumlamalarda el verme gibi oluyor. Alma verme niyet cümlelerimiz var. Ben verme niyet cümlemi söylüyorum. Karşı tarafta alma niyet cümlesini söylediği zaman benim kanalımdan onun kanalına enerji akışı sağlanıyor. 30 dakika içerisinde işte 30 dakika sessiz sakin bir ortamda beklemesi gerekiyor. Zaten bu frekansı da hissediyor. Bütün vücudunda bu titreşimsel hareketleri, enerjiyi hissediyor.
Peki bu uyumlamayı kendi kendimize mi yapacağız, başkasıyla mı yapacağız?
Başkasına yapıyoruz.
Başkasına yapıyorsunuz.
Bunu alıyorken de bir eğitmenden, bir uzmandan almak gerekiyor.
Hı hı. Yani sürekli birisine yardımıyla mı yoksa sonra mesela hipnoz gibi otohipnoz yapabilir miyiz?
Hı hı. Yok, bir kere almamız yeterlidir.
Hı hı.
Bir kere aldığımızda zaten bu enerjiler bizden asla kaybolmaz. Sürekli bu enerjiyi kullanabiliriz. Otohipnoz gibi değil.
Değil.
Bunu aynen.
Yani bu uyumlamayı bir defa yaptık mı ömür boyu devam ediyor mu?
Hı hı. Evet, evet, devam ediyor. Yani günlük ritüel gibi bir şey oluyor.
Tam olarak anlamadım. Nasıl uyumlama oluyor?
Şöyle, bizim evrende kanallarımız vardır. Bu kanallarda enerji transferleri gerçekleştirir. Normal konuşmalarımız, normal düşüncelerimiz bile bu kanallardan başkalarına gider. Alma verme niyet cümlelerimiz var bizim. İşte ben diyorum şuradaki şu şu kişiye işte gümüş mor alev enerjisi uyumlamaya niyet ediyorum diyorum ya da reiki enerjisi uyumlamaya niyet ediyorum diyorum. Alacak olan tarafta işte Hülya Bülbül kişisinden gelen işte reiki enerjisini sevgiyle kabul ediyorum ya da gümüş mor alev enerjisini sevgiyle kabul ediyorum diyor. Sessiz sakin bir ortamda 30 dakika boyunca uzanması yeterlidir. Ben de buradan göndermeye başlıyorum, enerji göndermeye.
Uzaktan da gönderebiliyorsunuz.
Evet, uzaktan da oluyor. 30 dakika sürüyor. 30 dakika içerisinde alan kişi vücudunda enerjisel titreşimler oluyor.
Rahatsızlık olmuyor.
Hayır, rahatsızlık olmuyor.
Tam tersi belki de bir huzur çöküyordur.
Evet, aynen. Zaten uyumlamalar sırasında çakralar da temizleniyor. Bütün aurası, bütün alanları da temizleniyor. Kendini iyi hissediyor.
Evet. Hipnoza nasıl başladınız? Ya da hipnozun hangi amaçla daha çok kullandınız?
Hipnozda şöyle başladım. Yine bu seansları almaya başladığımda zaten çocukluğumdan beri merak ediyordum ben. Eğitimlerini aldım. Mesela bir travma olduğunda kişiler bunu anlatamayabiliyor. Ya da onun yani bilinçaltı o kadar farklı kodlamış ki onu. O bunun farkında değil. O başka bir şey söylüyor ama bilinçaltına indiğimizde altında yatan duygu durum da bambaşka bir şey. Öylelikle yapıyorum ben hipnozu. Öylelikle başladım. Uykuyla uyanıklık arası teta frekansı dediğimiz frekansta yapıyorum. İşte insanları telkinlerle o frekansa getiriyorum. O frekansta sorun neyse daha kolay ortaya çıkıyor.
Ben birkaç defa hipnoz tedavisi gördüm.
Hı hı.
Hakikaten zaten çok güzel bir güven ortamı oluyor.
Evet, evet,
Ve bütün kasların yumuşamış oluyor.
evet.
Sanki saatlerce masaj almışsın gibi.
Hı hı, evet.
Esasında bilincin yerinde ama böyle uyku uyanık arasında ve o sırada söylenen olumlu cümleleri, olumlamaları uzunca bir süre aklında kalıyor ve tabii güzel bir olumlama.
Hı hı. Uykuyla uyanıklık arası. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Hayatı daha kolaylaştırıyor diyelim. <laughs> Birçok tedavide de zaten kullanılıyor hipnoz.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Mesela sigara bırakmak gibi ya da obezite gibi.
Hı hı. Evet.
Hani çünkü yeme bozukluğu olan kişilerde de işe yarıyor.
Hı hı. Evet.
Esasında birçok geniş alanı var.
Evet. İşte her şey bilinç altında oluyor aslında. İşte neyi kodladık? Mesela obezitenin altında hangi duygu var?
Hı hı.
İşte alkolün, sigaranın altında hangi duygu var? Ya da yaşadığımız hastalıkların, problemlerin altında nasıl bir duygu durumu var ki neden çıkıyor? Onları bulduğumuzda temizleniyor zaten.
Peki duygusal hastalıkları biraz özetleyebilir misin?
Duygusal hastalıklarda mesela panik atak, işte psikolojik hastalıklar, psikolojik rahatsızlıklar, sürekli negatif düşünme, negatif ruh hali içerisinde olma, onlar var.
Tabii mesela hani diyorlar hani fazla aldığın sorumluluklar mesela onun bölgesel ağrıları temsil ediyor.
Evet, evet, kesinlikle. Evet. Evet. Yani her çakramızda, her bölgemizde farklı farklı enerjiler birikiyor. Mesela affedemezsek eğer kalp çakramız etkileniyor ve kalp işte akciğer bölgemizde bir sorun çıkabiliyor. Kendimizi ifade edemezsek boğaz çakramız, boğazımızda herhangi bir rahatsızlık ya da bir.
Bu Türk bayanların hepsinde var galiba.
Evet, evet, kesinlikle. Biz kendimizi bayanlar olarak pek ifade edemediğimiz için atalarımızdan gelen enerjiyle beraber öyle problemler çıkıyor.
Karında nasıl? Kalp affedememe, konuşamama, boğaz
Evet. Hı hı, evet. Kendimizi affedemezsek ve kendimizi eğer baskılanmış hissedersek karın bölgemiz etkileniyor. Karın bölgemizde sorun oluyor.
sorun oluyor. Yani esasında dediğiniz gibi bazen psikolojik sorunlar fiziksel sıkıntı gibi kendilerini gösterebiliyor.
Hı hı, evet. Evet. Aynen, aynen. Hı hı,
Benim çok önceden bir hastam vardı.
hı hı.
Sürekli gırtlağını temizleme ihtiyacı duyuyordu.
Evet.
Sonra samimi olup konuşunca çok doktor gezdi.
Hı hı.
Nöroloji, psikiyatri, her yeri geziyordu. Hep böyle baskı altında kaldığı için çocukluğunda eşiyle, eşin ailesiyle hep böyle boğazını temizleme ihtiyacı duyuyordu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir türlü geçmiyordu o hareket ve hakikaten kadıncağız zor durumdaydı.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki aldık şeyi, bilinçaltını temizlemek için nelere dikkat ediyoruz?
Negatif ortamlardan bulunmamamız gerekiyor. Negatif insanlara karşı kendimizi korumaya almamız gerekiyor. Ve bir olay yaşadığımızda onu daha farkındalıkla atlatmamız gerekiyor. Çünkü bilinçaltı bunu fark etmeden kaydedebiliyor. Kaydetmesin diye daha olumlu, daha farkındalıklı davranmamız gerekiyor.
Yani Reiki, hipnoz hepsini yapabiliriz.
Evet, Reiki ile kendinizi korumaya alabilirsiniz. Gümüş mor alevle kendinizi korumaya alabilirsiniz. Negatif etkilerden korur zaten.
Peki o tek seansta mümkün.
Hı hı.
Hipnoz kaç seans gibi?
Kişiye ve travmaya göre değişiyor. Mesela bazı insanlar oluyor, iki seansta geçiyor ama bazı insanların travması çok ağır. Yani yıllardır yaşamış bunu. Onun 5 seans, 6 seans diye de değişebiliyor.
Doğru, doğru, haklısınız. Peki biraz da Reiki'den bahsedelim.
Reiki evrensel yaşam enerjisi diye geçer. Şifa tekniğidir. Japonlardan geldiği söylenir. Bunu insanlarda şifa seansı olarak kullanabiliriz. Hayvanlarda şifa seansı olarak kullanabiliriz. Bitkilerde şifa seansı olarak kullanabiliriz. Yiyecek ve içeceklerimizde bile Reiki'yi kullanabiliriz.
Peki Reiki'nin bir ara herkes kurslara gidiyordu. Reiki 1, Reiki 2 kursları vardı.
Evet, evet. Hı hı.
Nasıl?
Reiki 3 aşamadır.
3 aşama.
Birinci aşamada bu enerji, bütün auramız, bütün çakralarımız temizlenir. Bu enerjiyi hissederiz. Ve ben Kundalini Reiki yapıyorum. Kundalini Reiki de hayatın başladığı yer olarak geçer. İşte bel bölgemizden omuz bölgemize kadar, yani kuyruk sokumundan omuz bölgesine kadar yılan şeklinde iki tane kemiğin olduğu söylenir. Oradaki yaşamı etkiler. Hayatı etkiler, yani yaşam enerjimizi etkiler. Eğer kötü bir durum yaşarsak, depresyon, işte psikolojik bozukluklar ya da ani bir kayıp, ani bir çöküş yaşarsak Kundalini enerjimiz zayıflar. Yani yaşam enerjimiz düşer. Bu birinci aşamada aldığımız birinci aşamada çakralarımız temizlenir. İkinci aşamada bunu daha çok hissederiz. Ve üçüncü aşamada da bunu başkalarına uyumlama yapacak dereceye geliriz. Master oluruz. Master diyoruz biz.
Peki bu eğitimler nasıl alınıyor? Nereden alınıyor?
Bu eğitimleri hı hı,
Reiki eğitimi. Çünkü bir dönem çok popülerdi. Herkes alıyordu.
hı hı, evet.
Şu anda nasıl bilmiyorum. Belki online devam ediliyor.
Şu an daha yoğun. Yani benim gördüğüm kadarıyla artık insanlar uyanmaya başladı.
Daha yoğun. Hı hı.
İnsanların bilinçleri uyanmaya başladı ve hemen hemen herkes artık Reiki'yi merak ediyor.
Hı hı.
Yani Reiki Master'lardan alabilirler, Reiki uzmanlarından alabilirler.
Online'da eğitimler varmış.
Evet, evet, online olarak veriyorum. Online olarak da alabilirler.
Hı hı. Yani kendisine ve çevresine faydalı olmak için.
Evet, evet,
Birinci, ikinci herhalde kendisi için, üçüncü.
evet. Bunu başkalarına uyumlama yapabilmek ve şifa olarak verebilmek için.
Evet. Peki bir A hastası, A müşterisi geldi. Siz onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Danışan diyelim.
Hı hı.
Danışan geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl, hani siz yardımcı olabilir misiniz? Yoksa bir psikiyatriste mi gitmeli?
Evet.
Yoksa bir dahiliye uzmanına mı gitmeli?
Hı hı.
Yoksa siz danışanınıza nasıl yardım, yani yardım etme aşamalarını bana anlatır mısınız?
Tamam. Şimdi bazıları direkt geliyor, diyor ki ben hipnoz istiyorum, hipnoz yapın bana falan diyor. Tabii öyle yapmıyoruz. Öncelikle soruyorum, sorun nedir? Ne yaşıyorsun?
Hı hı.
Hayatında ne için bunu kullanacaksın diye. Kimisi diyor ki işte ben maddi olarak zorlanıyorum, bunlarda kullanacağım, işte bunu düzeltmem gerekiyor diyor. Kimisi diyor ilişkilerimde işte mutsuz oluyorum hep, sürekli diyor işte aldatılıyorum ya da kötü şeyler yaşıyorum diyor. Kimisi de diyor ben kendimi işte hiç iyi hissetmiyorum, sürekli negatif bir ruh hali içerisindeyim, işte bundan kurtulamıyorum diyor. Öncelikle sorunu anlıyorum. Sorunu anladıktan sonra işte ya gümüş mor alev enerjisi veriyorum ya da